Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve güzeller güzeli oyuncumuz e, Afra Saraçoğlu'ndan bugünkü yepyeni Instagram paylaşımları getirdim. Sevilen oyuncumuzdan birbirinden güzel kareler geldi. Muhteşem tatil paylaşımları yapan Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını ve hikayesini sizler için takdim ediyorum. Sevilen oyuncumuzdan yeni görüntüler, yepyeni tatil kareleri gelmeye devam ediyor. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun gündelik Instagram paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sevilen oyuncumuzdan yeni tatil paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak anında yayınlamaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.